O merkezli çeyrek dairede O A O B'ye diktir. O A altı santimetre olarak verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre mavi taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz. Pi'de üç alacağız. Peki sevgili arkadaşlar, bakınız burada bir çeyrek dairemiz var ve bir üçgenimiz var. Çeyrek dairenin alanından üçgenin alanına çıkarırsak mavi bölgeyi bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Öncelikle çeyrek dairenin alanını bulalım. Yarıçapı altı olan çeyrek dairenin alanı nasıl bulunur? otuz altı pi tamamıdır. Çeyrek dediğimiz için dörde bölüyoruz. Yani dokuz pi oluyor. Pi de üç alırsak dokuz çarpı üçten yirmi yedi olarak buluruz çeyrek dairenin alanını. Peki üçgenin alanını nasıl buluruz arkadaşlar? Burası yarıçap olduğu için şurası da yarıçaptır, altıdır. Dolayısıyla altı çarpı altı bölü iki yani üç, yani on sekiz de üçgenin alanıdır. Dolayısıyla yirmi yedi eksi on sekizden dokuz olarak buluruz cevabımızı. Cevabımız B'dir.